Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün oyun hayranından Emin'in Allah'ı Bugün ne konuşacağız? Bugün yine hoparlör aldım telefonlara özel. Belki ses geliyordur, tam ayarlamadım fakat o, o hoparlör dediğim yani mikrofonun hoparlörü aldım. Beyler şimdi size e, pardon bildirim geldi. Beyler şimdi size e, bir uygulama ver, bir Karton Adam diye bir YouTuber'ımız var. Bu mobil oyunlarla ilgileniyor beyler. Server kurmayı falan öğreteceğim. Ama çoğu kişi bu on bir nokta bire yüklemeyi bilmiyormuş beyler. Bu arada Karton Adam'a abone, abone olmayı unutmayın. Az kişiyiz. Bir de beyler bazı küçük çocuklar, düzgün konuşmak istiyorum fakat bana karışmaya başladı. Benim videomu falan almaya başladı. Kendisini de biliyor. Böyle kendi mal mal videolar yüklüyor. Neyse beyler, nasıl video çekiliyor, Minecraft nasıl indiriliyor öyle yapılışını göstereceğim. Beyler pardon, gecenin saat üçü. Hep de akşama doğru çekiyorum. Beyler Mustafa ben Ağustos'un videosu var. Minecraft mükemmel bir video. Onu inşallah atarım bundan sonra ya da önce. Beyler şimdi burada böyle bir yer var. Açtığımızda ilk baştaki yerde Thomas güzelmiş. Burada buna tıklıyoruz. Ben yükledim ama yine yüklemeyeceğim. Yani yüklemiştim. Şey yapacağım. Sildim, yükledim. Öyle yapacağım. Şu an hiçbir oyun yok. Telefona format attım. Beyler güncelleme geldi ya. Telefon harika oldu. Beyler burada her yere atayabilirsiniz. Burada dokunmanız gereken yer şurası. Şurada download var ya. Ona basıyorsunuz. Tamam. Böyle bir yazı gelecek. Sonra burası iniyor beyler. Gördüğünüz gibi beyler bayanlar. Ben de o ara size skin nasıl yapılır videosunu devam edeceğim. Hem karakter. Beyler benim önerdiğim bir site var. Oradan başka bir yere önermem. Minecraft skin yazıyorsunuz. Burada Android'lerde ilk başta Home diye bir yer var. Beyler. Beyler bayanlar. Hatta bayanlar da varmış. Özelden yazdılar. Niye böyle yaparsın? Bayanlar da yaz dediler. Beyler buradan buraya tıklıyorsunuz. Ya istediğinizde bakarsınız. Sizin tercihiniz. Burada sayfalar var. Birinci de böyle çok ünlü olanlar var. Bu mesela yapımcısı ilk baştaki şu domuz. Öyle şurada da Notch var. Filan. Şöyle en sona gidelim. En güzeller en sona bence. Yeni çıkıyorlar ya. Beyler şunu şunu koy.
Beyler mesela şu. Bakın benim hoşuma gidecek bir şey bulalım. Benim hoşuma şu gitti. Bakalım. Beyler bilgisayarda da var. Videolarımı biliyorsunuz. Buradan altta download yazısı var. Ona tıklıyoruz. Bu da iniyor. Beyler şarjım da çok az şu an. Bilgisayara bağlı yapıyorum. Vlog videosu gelecek. Beyler indi. Minecraft inmedi şeyinde. Şöyle yapalım. Şunu görmediniz. Beyler video nasıl çekilir diye bir şey yapacağım. Beyler bu Samsung'un şeyi gidiyor. Haberiniz olsun. Kalıcı değil. Bunun paralısını alacağım. Şuradan şöyle bakalım. A P K'ye indiriyoruz. Gerçeğini indirsem Minecraft'ın. Veya gerçeğini de indireceğim. Hatta çekiliş yapacağım. Pıt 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 pıt. Beyler şu an bir çocuğun videosunu izliyorum fakat o kadar saçma bir video çekiyor ki bu çocuk. Çok gıcıma gidiyor zaten kendisi hayatımda. Beyler indi. Minecraft indi. Beyler şimdi Minecraft'ta ayarlara giriyoruz. Çünkü bunu burayı izlemeniz lazım yoksa yapamazsınız. Burada beyler yeni güncellemede ya da eskisinde bilinmeyen kaynaklar var. Buna tıkladığınızda bilinmeyen kaynaklar yani ee, A P K'leri indiriyorsunuz. Bunu indirdikten sonra kapayabilirsiniz. Minecraft çünkü güvenli. Beyler belki altta karton adamın ya da indirme şeyinin altta linkini atarım. Ya da kendiniz yaparsınız bilemiyorum. Çünkü saat akşamın elli altısı editlemek bile zor olabilir. Belki sabah alırsınız bu videoyu. Ve evet, Minecraft açılıyor şu an. Beyler kendi skinim var. Aa ne güzelmiş, ben de istiyorum diyenlerin olacak. Buradan kostüme giriyoruz. Galeri sadece bir kere. Beyler gördüğünüz gibi burada bir sürü karakterimiz olacak. Fakat benim burada kendi karakterim olduğundan size hemen şöyle yapalım. Bakın gördüğünüz gibi kendi karakterimi seçtim. Buraya girip beyler bayanlar şifremiz, şifremiz diyorum ya, adımızı yazıyoruz. Sonra server kurmayı, kurmayı gösteririm. Ve Ark Survivor Games dediğimizde başlıyor. Beyler oyunda bir hata var, onu hemen göstereyim. Beyler burada buton siz diyor, butonun boyutu gibi bir şey. Buna tıkladığımda bakın gördüğünüz gibi beyler bayanlar. Şimdi kendimize bakıyoruz. Shift yoktu eskiden. Bu tuş ne? Şu bastım şu an. Bu zıplama oldu. Şu ortadaki ise shift.
Böyle bir şey işte. Beyler, yeni gelenler var işte. Beyler, size bir hile daha göstereyim. Buradan çıkıyorsunuz ya. Çıktınız ya, buna tam girip buna böyle creative yaptığınızda bu creative'e geçiyor. Gördüğünüz gibi yeni neler gelmiş. Yeni gelenleri göstereyim. Şu gelmiş. Beyler, biliyorsunuz Minecraft'ı çok iyi takip ediyorum. Büyü masası falan gelmiş beyler. Atmak gelecek diyorlar. Daha bitmedi. Görüşmek üzere. Yok, ben hatırlamıyorum. Beyler, bir de tek bir şey daha da göstermek istiyorum. Mesela arkadaşlarınızla girdiniz. Bir dakika, çık. Girdiniz. Şuna tıklıyorsunuz. Giriyorsunuz şu an. Size şöyle bir hata verecektir. Böyle. Bu hata internetinizden ya da arkadaşınız server'a doludur. Server'da en az beş kişi olur. Bunu kendiniz seçmek gayret edin. Ama büyük server kurmaya çalışırsanız, yani bilmiyorum, büyük serverda e, bayağı fazla kişi alabiliyoruz. Beyler, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bye bye.